Amerika Birleşik Devletleri'nde çizgi roman şirketi Archie Comics, yetmiş üç yıllık yayın hayatında ilk kez bir evlilik sayısı yayınladı. Şirket, Life with Archie, Archie ile Yaşam serisinin on altıncı sayısını bir eşcinsel evliliğe ayırdı. Geçtiğimiz yıl derginin genç ve yetişkin baskılarında yaratılan Kevin Keller adlı karakter, Irak'ta askerlik yaparken yaralandığı dönemde tanıştığı siyah Amerikalı bir erkek doktorla evleniyor. Şirketin yönetim kurulu başkanı John Goldwater çok olumlu tepkiler aldıklarını belirtiyor.
People are shocked, surprised, and, and honestly, they're thrilled, you know, that we're taking the next step and we're not making Kevin a one-off character.
İnsanlar şoke oldu, şaşırdı ve doğrusunu söylemek gerekirse döneme ayak uyduran bir adım attığımız için çok memnun oldular.
Bir eşcinsel karakterin Riverdale'de geçen çizgi romanın kurgusuna dahil edilmesi fikri, Goldwater'ın çizerlerden alışılmışın dışına çıkmalarını istemesiyle başladı. Goldwater, dergide bir eşcinsel karaktere yer vermelerinin bir tavır ortaya koymaktan çok günün şartlarına uyma çabası olduğunu söylüyor.
Uh, Kevin and Clay getting married really is just a reflection of what's going on in the world today.
Kevin ve Clay'in evlenmesi dünyada bugün yaşananların bir yansıması.
And, you know, if you get married in Riverdale, Riverdale accepts everybody.
Riverdale herkesi kabullenir. Bu değişen kanunlarla ilgili değil, daha çok bir kabulleniş.
So this was just more of uh, an acceptance.
Eşcinsel hakları savunucusu GLAAD adlı kuruluş, Archie Comics'in girişiminden büyük bir mutluluk duyduklarını, toplumun her kesiminde hoşgörüyü arttırmak için her yolun kullanılması gerektiğini vurguladı.